Tabii ki benim sevdiğim ve incelediğim atlar. Yeni okuyorum. Amir Fazıl Dağlarca, Behçet Necatigil, birçok da yazar için yaptığım kitapları inceleme. Benim seçmem çok zor. Onun için söylüyorum. Çok zor. Hepsini yazdım ama onları hep okuyorum, şey yapıyorum. Müzik, Türk musikisini de dinliyorum. Türküleri dinliyorum ve Batı müziğini de mutlaka dinliyorum. Batı müziği dergilerini tabii takip ediyorum. Birinde kitap dergilerini de takip ediyorum. Çünkü yeni eleştiri kitapları neler çıkıyor, onları takip ediyorum, onları getirtiyorum. Müzikte de onları yapıyorum. Çok kişisel bir zevk ama tabii ki diğer caz çok az biliyorum. Kimleri Sonny Rollins'i dinledim. Birkaç cazcıyı Filiz Ali'ye söylüyorum da aa çok ileridesin cazda deyip benden alay ediyor. Ama klasik müziği bu. Onların şeflerini tabii takip ediyorum. Yani biraz belki genel geçer şeylerden uzak. Herkes kendi zevkini yapsın ama başlangıç diye bir şeyi de itibar etsin.